MAHMUT ÖVÜR, Erdoğan Barzani görüşmesinin mesajı. Son dönemde Başkan Erdoğan'ın iç cepheyi güçlendirme çağrısı, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ezber bozan çıkışıyla güçlendi ve siyaseti de derinden etkiledi. En vurdum duymaz partiler bile ilgisiz kalamadı. Çünkü bölgeyi kan gölüne çeviren ABD hançeri İsrail barbarları Lübnan'ı aşıp Suriye içlerine kadar uzandı. Bu küresel tehdit karşısında sadece iç cepheyi değil, dış cepheyi de güçlendirmek gerekliydi. Bu nedenle uzun zamandır Türkiye, başta İran olmak üzere bütün İslam ve Arap ülkeleriyle ilgisini yoğunlaştırırken Irak Kürt bölgesel yönetimini de ihmal etmedi. Önceki gün Başkan Erdoğan'ın İKBY Başkanı Neçirvan Barzani ile görüşmesinin arkasında tam da böyle bir siyasi akıl var. Görüşmenin bölgede İsrail saldırganlığının arttığı, içeride Kürt meselesi üzerinden yeni bir siyasi iklimin konuşulduğu, Kuzey Irak'ta da 2 yıldır ertelenen seçimlerin yapılmasıyla örtüşmesi dikkat çekiciydi. Görüşme bu nedenle bölge halklarını birbirine düşman etme hesapları yapan İsrail'e ve arkasındaki küresel güçlere anlamlı bir mesajdı. İşin belki de görünmeyen ama en hassas tarafı ABD-İsrail aparatına dönüşen terör örgütü PKK'nın sadece Türkiye için değil, Kuzey Irak için de bir tehlike olmasıydı. Zaten Batı tercihini seküler PKK'dan yana yaparak büyük oranda muhafazakar KDP'yi gözden çıkarmıştı. AK Parti MKYK üyesi yazar Orhan Miroğlu görüşmenin önemini şu sözlerle dile getiriyordu. Ankara-Erbil ilişkileri 20-25 yıldır çok dostane sürüyor. Bundan babam oğlu Mustafa Barzani'nin Türkiye'nin dostu olun, hiçbir zaman düşmanlık yapmayın vasiyetinin katkısı büyük. İç barış çağrılarının yapıldığı bir zamanda görüşmenin gerçekleşmesi dış cephe açısından kritik bir adımdı. Bu sadece Türkiye için değil, Erbil için de hayati derecede önemlidir. Miroğlu, İsrail'in DAEŞ'i değil, daha çok Kürtleri ve PKK'yı kullanacağının konuşulduğuna dikkat çekerek şöyle diyordu. Bu bölgede küreselcilerden en korktuğu şey Türklerle Kürtlerin birlikteliğidir. Hatırlayın, son dönemde bu bölgede en çok operasyon çekilen iki isim var. Başkan Erdoğan ve Mesut Barzani. Hala da bundan vazgeçmiş değiller. İsrail saldırganlığının devam ettiği bir süreçte Erbil'le ilişkilerin güçlenmesi çok kıymetli. Bu görüşmede doğal olarak terör örgütü PKK ile mücadeleden kalkınma yolu projesine kadar birçok konunun konuşulduğu biliniyor. Bütün bu konularda Merkezi Irak yönetimi de dahil son dönemde önemli adımlar atıldı. Peki devam edecek mi? Bağdat ve Erbil'de o kadar çok yabancı el var ki hiçbir mesele doğal mecrasında akmadığı gibi insanları mutlu edecek bir çözüm de çıkmıyor. Oysa sadece Kerkük petrolleri bile bütün Irak halkını zenginleştirmeye yeter. İşte Türkiye Kalkınma Yolu projesiyle tam da bunu başarmak istiyor. Ama Biden-Netanyahu kirli ittifakı bunun karşısında baharat yolunu koyarak bölgeyi yakıp yıkıyor. Saldırılardan başını kaldıramayan İran'ın nerede durduğu ise belli değil. Süreç bundan sonra nasıl seyreder göreceğiz. Ama en azından Ankara-Erbil ilişkilerinin bugünkü sıcaklıkta devam etmesi için Irak Kürt bölgesel yönetimi de iki kez ertelenen ve önümüzdeki pazar günü yapılacak seçimlerin olaysız geçmesi ve KDP'nin bu seçimleri kazanması gerekiyor. İşi hiç kolay değil. Karşısında hem çok sayıda farklı parti var hem de bölgenin zenginleşmesi konusunda durduğu yer belli olmayan İran bu kez tarafını seçmiş durumda. Seçimlerde PKK ile birlikte Talabani'ye destek veriyor. Kazanmasalar da KDP'yi zorlayacakları çok açık.